Merhaba arkadaşlar, 6. pekiştirme testinin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki konum zaman tablosu verilmiş. Buna göre grafikten hangisi doğru olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar birinci saniyede bu adam nerede? 8. metre konumunda. Evet, konum olarak 8'de. İkinci saniyede 16 metre konumuna gelmiş. Evet, doğru. Üçüncü saniyede 24'e gelmiş. Evet, doğru. Dolayısıyla konum zaman grafiği doğrudur. Peki eşit zamanlarda eşit yer değiştirme yaptığı için yani bir saniyede ne kadar yol aldı? 8 metre yol aldı. Buradaki bir saniyede ne yaptı? Yine 8 metre yol aldı. Buradaki bir saniyede yine 8 metre. O zaman her saniyede 8 metre gittiği için o zaman hızı nedir? Saniyede 8 metre gittiği için 8 metre bölü saniyedir. Dolayısıyla hızı sabit olacak. Yani grafiğimiz şu şekilde olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu yanlış. Konum 8'de mi? Hayır. Konum olarak sürekli ne yapıyor? Değişiyor. Hız zaman grafiği olsaydı bu doğru olurdu. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana'dır. Hız zaman grafiği vermiş. Başlangıçta yan yana olduğunu söylüyor. O zaman K, L, M başlangıçta yan yana. L ne yapıyor? L her saniyede 8 metre 8 metre ileri gidiyor. K ise her saniyede ne yapıyor arkadaşlar? 12 metre 12 metre ileri doğru artı yöne gidiyor. M ise ne yapıyor? Her saniyede 8 metre 8 metre geriye doğru gidiyor. K L arası uzaklık artmaktadır. Evet, K ve L ikisi de aynı yöne gidiyor ama sonuçta K her zaman L'den daha fazla yol alıyor. Yani bu 8 metre gidene kadar diğeri 12 metre gittiği için 4 metre fark atıyor. Her saniyede 4 metre 4 metre aradaki mesafeyi açıyor. K M arasında uzaklık azalmaktadır. Hayır, K artı yöne giderken M eksi yöne gittiği için zaten zıt yöne gidiyor, birbirinden uzaklaşıyor. K M arası uzaklık artmaktadır. Evet, doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Zıt yöne gittiği için K ile M birbirinden uzaklaşıyor. Hız zaman grafiği vermiş. Olabilir diyor. Şimdi başlangıçta yan yana falan dememiş arkadaşlar. Yine aynı şekilde. K L arası uzaklık azalmakta olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. K buradadır. L buradadır. L 8 metre giderken K 12 metre giderek aradaki mesafeyi kapatıyor olabilir. Çünkü başlangıçta yan yana olduğunu bilmiyorum. Olabilir. L M arasındaki uzaklık artmaktadır. O da olabilir. Mesela L ile M başlangıçta yan yanadır. Biri artı yöne giderken diğeri eksi yöne gidip birbirinden uzaklaşıyor olabilir. KM arasındaki uzaklık azalmaktadır. Şimdi K artı yöne gidiyor, M eksi yöne gidiyor. O zaman şöyle yapalım. K burada başlasın, M burada başlasın. K her saniyede artı yöne 12 metre gitsin, L de eksi yöne 8 gelsin. Yani ne yapsın? Birbirine doğru yaklaşsın. O zaman aradaki mesafe azalıyor olabilir mi? Olabilir. İlk konumlarını bilmediğim için arkadaşlar üçü de olabiliyor mu? Evet, üçü de olabiliyor. Hız zaman grafiği vermiş. Konum zaman grafiği hangisi olamaz diyor. Şimdi hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verecek. O zaman ne yapıyor burada? Artı yöne 150 metre gidiyor. Sonra burada yer değiştirmiyor, duruyor. Burada ise 5 çarpı 20'den eksi yöne 100 metre geri geliyor. O zaman sıfırdan başlamış 150. metreye gitmiş. Sonra durmuş. Sonra da oradan geriye doğru bir 100 metre daha gelmiş olabilir. 50'den başlamış 150 metre gidip 200. metreye gelmiş. Sonra durmuş. Sonra ne yapmış oradan? 100 metre geri gelmiş olabilir.
Buradan başlamış eksi 50. metreden. Artı yöne doğru 150 metre gidip 100. metreye gelmiş. Durmuş, sonra oradan 100 metre geri gelmiş. Olabilir. Eksi 150'den başlasa artı yöne 150 gelerek 0. metre konumuna gelir. Durur. Sonra geriye doğru 100 metre gider. Olur. Burada eksi 50'den başlamış artı 150'ye geldiğine göre burada ne yapıyor? 200 metre geliyor. Oysa bizim hareketimiz 150 metre gidiyor. Dolayısıyla Edirne olamayacaktır. Konum zaman grafiği vermiş. 30. metreden 40. metreye gelmiş. Yani ne yapmış bu adam? Şurası 30. metre konumu. Burası 40. metre konumu. Artı yönde gitmiş ve sabit hızla gitmiş. 10 metrelik yolu kaç saniyede almış? 5 saniyede almış. Dolayısıyla buradaki hızı nedir? 2 metre bölü saniyedir. Sonra 40. metre konumunda durmuş. Hareket etmemiş. 0-5 saniyede hızlanmaktadır. Hayır, sabit hızla gidiyor arkadaşım. 5-10 arasında sabit hızla gitmiştir. Hayır, 5 ile 10 saniye arasında duruyor. Hareket etmiyor. 0-10 saniye arası yer değiştirmesi 10 metredir. Evet, 30. metreden başlayıp 40. metreye gelmiş ve orada durmuş. Toplam ne kadar yer değiştirdi? 10 metre yer değiştirdi. Doğru olan nedir? Yalnızca 3 Ceyhan olacak. Doğrusal yolda bulunan KL cisimlerin hız zaman grafiği verilmiş. Başlangıçta L aracı K aracın 60 metre ilerisinde. Şimdi arkadaşlar K burada başlasın, L burada başlasın. L aracı K aracından 60 metre nerede? İleride. Şimdi X de nereye doğru gidiyor? X de aynı yöne, artı yöne doğru gidiyor. 10 saniye sonra K arasındaki K aracı L aracından 100 metre ileride olduğuna göre. Şimdi L'nin aldığı yol ne kadar arkadaşlar? Grafiğin altındaki alan. Yani ne olacak? 2V çarpı 10'dan 20V'lik yol alacak. L aracımız 20V yol aldı. O sırada K'nın aldığı yolda grafiğin altındaki alan şu alan. Yani 4V çarpı 10'dan 40V yol aldı. K 40V yol alarak ne yapmış? K aracı 10 saniye sonunda L aracının 100 metre ilerisine geçmiş. Yani demek ki burada 40V yol alarak aradaki mesafeyi 100 metre öne geçmiş. Dolayısıyla 40V dediğimiz mesafe arkadaşlar aradaki 60 metreyi kapatmış. Sonra L'nin gittiği 20V'lik yolu almış. Sonra önüne de bir de 100 metre geçmiş. Buradan 20V'yi bu tarafa atarsak 20V ne çıkacaktır? 160 çıkacaktır. K aracının hızını soruyor. K aracının hızı arkadaşlar neydi? 4V'ydi. Yani bunları sen 5'e bölersen o zaman 4V'lik değeri, hız değeri ne olarak buluruz? 160 bölü 5'ten 32 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. KL araçlarının konum zaman grafiği vermiş. L aracının hızının 24 olduğunu söylemiş. K aracının hızı kaçtır? Şimdi arkadaşlar L aracı ne kadar yol alıyor? Eksi 4x'ten 0'a geliyor. Yani ne yapıyor? Artı yöne doğru 4x yol alıyor. Ne kadar sürede? 2t'de. O zaman 4x bölü 2t'den 2x bölü t'dir bunun hızı. Bu hızı da bize 24 olarak yorumlamış. Peki K'nın hızını soruyor. K 2x konumundan 5x konumuna geliyor.
Yani 3x yer değiştiriyor. Ne kadar sürede? 6T'de. Dolayısıyla bunun aldığı hızı ne olacak? X bölü 2T olacak. X bölü T gördüğüm yere arkadaşlar ne yazabilirim? 12 yazabilirim. 2x bölü T 24 ise x bölü T'miz ne olacaktır? 12 olacaktır. X bölü T yerine 12 yazarsam burası 12 bölü 2'den ne çıkacaktır? 6 çıkacak. Yani dolayısıyla K'nın hızı 6'dır diyebiliriz. Konum zaman grafiği vermiş. Hız zaman grafiğini soruyor arkadaşlar. Bakalım bu ne yapıyor? Artı yöne gidiyor. 12. metreden 20. metreye geliyor. Yani orada ne yapıyor arkadaşlar? 8 metre yol alıyor. Kaç saniyede? 4 saniyede. Dolayısıyla buradaki hızımız kaçtır? Artı 2'dir. Yani 4 saniye boyunca hızımız 2 olacak. Olur. Bu olmaz. Hızı değişmiyor, sabit hızlı 2 olacak, olur. Hızı 4 demiş, olmaz. Yani ya Adana ya da Denizli. Sonra arkadaşlar ne yapıyor? Burada 4. saniyeden 6. saniyeye gelinceye kadar konumu 20. metreden ne yapıyor? 4. metreye geliyor. Yani ne yapıyor? 16 metre yol alıyor. Ama nereye doğru? Geriye doğru. Kaç saniyede? 2 saniyede. O zaman oradaki hızımız kaç olacak? Eksi 8 olacak. O zaman 4 ile 6 arasındaki hızımız eksi 8. Burada da eksi 8. Tamam, sıkıntı yok. Sonra 4. 6. saniye ile 8. saniye arasında konumu değişmiyor. Yani konumu değişmiyorsa hareket etmiyor, duruyor. Yani hız ne olacak? 0 olacak. Evet, hız 0. Bu hayır, burada hızlanmış. Dolayısıyla cevabımız buradan zaten çıktı. Cevabımız Adana olacak. 8 ile 10 saniye arasında da ne yaptı arkadaşlar bu adam? Konum olarak kaçıncı metreden? 4. metreden. Nereye geldi? 12. metreye geldi. Yani burada 8 metre yol aldı. Kaç saniyede? 2 saniyede. Artı yöne doğru gittiği için hızımız kaç olacaktır? Artı 4 olacaktır. Cevabımız zaten Adana olarak çıkmıştı. 6. pekiştirme testimizi de burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.